Merhaba. Arka Sokaklar'ın yeni bölümünde neler yaşanacak? Metin ve Tunç'un akıbeti ne olacak? İkisi gerçekten ölüyor mu? Yoksa arka sokaklardan ayrılmaları gibi büyük bir ihtimal mi var? Cevher'in hazırladığı karanlık planlardan sonra ekibin başına gelecek felaketler neler olacak? Ali yeniden eski haline dönebilecek mi? Tekrar ekibe katılabilecek mi? Arka sokaklarda kimler veda edecek? Kimler yeni bir nefes olarak aramıza katılacak? Yoksa sezon sonunda büyük final tehlikesi mi var? Bunların hepsi ve çok daha fazlası videomuzda sizleri bekliyor. Videoya geçmeden önce, Metin ve Tunç'un ölmesini istemeyen herkes videomuzu beğensin. Bakalım, gerçekten kimler Metin ve Tunç'un arka sokaklardan ayrılmasını istemiyor? Öncelikle videoya ne yazık ki kötü bir haberle başlıyoruz. Arka Sokaklar, başladığı günden beri adını her defasında güçlü bir şekilde duyuran, Türk televizyon tarihinin en uzun soluklu dizisi olarak yirminci sezonuyla yoluna devam ediyor. Ancak bu sezonda Ali karakterinin dahil olmasıyla dizinin izlenme oranlarında düşüş başlamıştı ve özellikle son üç bölümde reytinglerde belirgin bir çöküş yaşandı. Son bölümlerde yaşanan olaylar izleyicilerin kafasında büyük bir merak oluşturdu. Özellikle Ali ile ilgili gelişmeler herkesin nabzını yükseltmiş durumda. Ama son üç bölümde reytingler sert şekilde geriledi. Başlarda yedi puan bandının üzerinde seyreden dizi, şimdi beş puan bandına kadar düştü. Yayınlanan yetmiş ikinci bölümde beş nokta kırk dört reyting alan Arka Sokaklar, Cuma akşamının en çok izlenen üçüncü dizisi olmayı başardı. Dizimizin reytinglerde yine zirvelere çıkmasını ve uzun yıllar devam etmesini isteyenler, videomuzu beğenerek desteklerini gösterebilirler. yetmiş iki. Bölüm Biter Bitmez dizinin yedi yüz yirmi sekiz. Bölüm fragmanı yayınlandı. Ve fragmanı izler izlemez, yine bizleri nefessiz bırakan gelişmelerle karşılaşıyoruz. Cevher'in yapacağı kötülüklerden sonra ekibin üzerine çökecek karanlığı sizlere söylemiştik. Yeni bölümde Cevher, Gazi'nin yerine büyük bir saldırı başlatacak. Bu saldırının ardından kimin akıbetinin ne olacağı, izleyicilerin en büyük merak konusu haline gelecek. Arka Sokaklar'ın yeni bölümlerinde hem ayrılan hem de katılan oyuncular olacağını belirtmiştik. Ve görünen o ki yeni bölümlerde kalbimizi burkan olaylar yaşanmaya devam edecek. Ekip Cevher'i yok etmek için çabalarken, Cevher her adımında gücünü daha da büyütmeye devam edecek. Sokaktan topladığı çocuklarla birlikte, Cevherler adını verdiği yeni bir çete kuracak. Bu tehlikeli çeteyle her yere saldırmak isteyecek ve sonunda Gazi'nin yerine yönelen büyük saldırıyı gerçekleştirecek. Ekip dört bir yanda Cevher'in izini sürerken, Cevher yine fırsatını bulup kaçacak. Ama son durağı artık belli.
Gazi'nin yeri. İşte burada yaşanacak olaylar, dizinin yönünü tamamen değiştirecek. Tunç ve Metin'in başına gelecekler, tüm dengeleri alt üst edecek. Geçtiğimiz bölümlerde Mesut'un Gazi'nin yerine gidip Tunç'a bir silah verdiğini hatırlayacaksınız. O silah, Tunç'a kendisini koruması için verilmişti. İşte yedi yüz yirmi sekizinci bölümde Tunç, o silahı kullanmak zorunda kalacak. Gelelim herkesin cevap beklediği o ana. Gazi'nin yerine saldırı yapıldıktan sonra ne olacak? Tunç ve Metin ölüyor mu? Yoksa arka sokaklardan ayrılacaklar mı? Severin Kurduga Seat. Gazi'nin yerine büyük bir saldırı gerçekleştirecek. Bu saldırı sırasında Balaban ve Tunç karşı karşıya gelecek, silahlar çekilecek, tetik çekilecek ve ardından büyük bir sessizlik. Kimin vurulacağı ise tamamen gizemini koruyacak. Büyük ihtimalle seyirciye şok bir ters köşe yapılacak. Görünen o ki vurulan kişi Tunç olabilir ama hem Tunç'a hem Metin'e hiçbir şey olmayacak. İki karakter de dizide kalmaya devam edecek. Tunç ve Metin kesinlikle ölmeyecek, diziden ayrılmayacaklar. Balaban ise hayatında ilk kez birisini vurmuş olacak, ya Metin'i ya Tunç'u. Dizinin yeni bölümlerinde herkesin diğer merak ettiği konu ise Ali'nin hapishaneden çıkıp çıkmayacağı ve ekibe geri dönüp dönmeyeceği. Ali ile ilgili hiç beklenmeyen gelişmeler yaşanacak. Yeni bölümlerde Cevher, kurduğu planla Ali'yi hapishaneden kaçıracak. Ama Ali'yi kaçırdıktan sonra, kimsenin tahmin edemeyeceği kadar ağır ve karanlık olaylar zinciri başlayacak. Ali ve Cevher'in yüz yüze geldiği o anlarda, Ali yeniden sezonun ilk bölümlerindeki o sert ve kontrolsüz haline geri dönecek. Murat karakterini canlandıran Uğur Pektaş'ın Kuruluş Orhan dizisiyle anlaşma aşamasında olduğunu daha önce söylemiştik. Oyuncu anlaşma yaparsa arka sokaklara geri dönmeyecek demiştik ve maalesef üzücü haber geldi. Uğur Pektaş artık Kuruluş Orhan'da Abdurrahman karakterini canlandıracak. Bu da Murat'ın arka sokaklara kesinlikle geri dönmeyeceği anlamına geliyor. Diziye dönmesi beklenen bir diğer isim ise Tekin'di. Özellikle Hüsnü'nün vurulmasından sonra izleyiciler Tekin'in geri dönmesini çok istemişti. Ancak beklenen olmadı. Tekin canlandıran Onur Bey, Kuruluş Orhan dizisinin oyuncu kadrosuna katıldı. Bu nedenle Tekin kesin olarak arka sokaklara geri dönmeyecek. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.